Bu fiyat listesini de ben yarın dernekte düzenleyip gruba atacağım. Bütün arkadaşlar fiyat listesini görecek. Eğer ki isteyen olursa gelip dernekten çıktısını da alır ve fiyat listesi daima cebinde olacak. Kesinlikle bizim içimizde bu fiyatın aşağısına hiçbir yere işe gitmeyecek. Gerekirse işsiz kalacak. Eğer ki olur birileri işe gidiyorsa hepimizin haberi olacak ve biz gideceğiz, o arkadaşımıza müdahale edeceğiz. İşçi işçiye, işveren de firma sahibine. Ve bu şekilde de anlaştık. Şimdi taban fiyatı sizin talebiniz bin iki yüz elli, bin iki yüz elli. Şehir dışı talebiniz bin yedi yüz elli, bin yedi yüz elli. Adana Silifke talebiniz bin beş yüzdü. Biz onu inisiyatif kullandık bin dört yüz. Anamur, Gülnar, Mut talebiniz bin beş yüz, bin beş yüz kabul edildi. İskenderun, Ceyhan da buna dahildir. Osmaniye il dışıdır. Haberiniz olsun. Kat farkı yüz liradır. Şoför ücreti şehir içi yüz lira, şehir dışı firmanın inisiyatifidir. Tamam mı arkadaşlar?
Eji. Tamamdır abi.
Evet.
Başkanım.
Eğer ki bir sıkıntı yoksa, şimdi arkadaşlar firmaların çoğu iş almış. Bu protokolümüz da bir Haziran'dan bir Haziran'a geçerli olmak üzere biz anlaşmışız. Yani Haziran'ın birinden diğer Haziran'ın birine kadar olur. Enflasyon biraz daha artış yaparsa biz yine onların kapısını çalar. Böyle değil, biz temsiliyet boyutunda gideriz, durumu izah ederiz, alım gücünün az olduğunu ve bu şekilde onlara kabul ettireceğiz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Emeklerinizden dolayı sizleri tekrardan selamlıyorum. Hepinize teşekkür ederim.